Sonunda Skibidi Toilet'in yeni bölümü geldi ve Skibidi Toilet'la birlikte ben de geldim. Skibidi Toilet bölüm 76 part 2 az önce yayınlandı. Bu arada görüşmeyen arkadaşlar, bir Türk babasına dönüştüm. Bununla birlikte bu nasıl bir sıcak? Bak şu an saçımda, yüzümde, herhangi bir yerimde bir su yok arkadaşlar. Bunlar hepsi ter. Camı kapamam gerekiyor, video çekerken terliyorum. 3 videodur. Buna teori atmazsam 3 video teori atmamış olacağım. Fakat delikanlı sözü veriyorum. Bunu atacağım. Kısa süre içerisinde buna teori atacağım ve combo yapacağım, şov yapacağım, şok olacaksınız arkadaşlar. 3 video birden teori yapacağım. Başlıyoruz. Hatırlarsanız en son Astrolar şov yapmaya başlamışlardı. Skibitoidlarla Astrotoidlar birleşmişti. Skibitoidlar normal toidlar birleşmişti. Kameramanlar. Uzun zaman sonra TV konuşuyor. Bak ya, konuştuğu için teori yapmak zorundayız şu an. Ama altyazı var. Dur baştan bir altyazı da. Başlıyoruz bebeğim. Nasıl bir sıcak ya. Kulağım ağlıyor gibi ter akıyor. Her şey yolunda dostum. Skitoidlarla kameramanlar ittifak yapmaya başladı. Unut onları, onlar işe yaramaz. Kim için dedin lan bunu? Bizim için mi dedin? Kameraman... Bu TV Woman üzüldü. Kimin için üzülme dedi? Çeki yem mi? O örnek topluyor TV ırkı. Hayda. 30 bölüm önce teori tuttum yoksa. Gel dostum buraya, sana göstermem gerek. Embesiller bizi tekrar bulmadan önce derken... Bir dakika, TV'ler bizden mi kaçıyor ışınlanıp lan? Bir dakika oğlum. Yok. Kameramanlar da biniyor. Embesilden kastın kim? Astrotoidlar mı? Bak kafam karıştıysa ben buna teori çekerim kardeşim. Oğlum vıcık vıcık bu ne lan? Bu ne lan? Oo, kolsuz kameraman. Dostum seni geride bırakmayacağız, rahat ol. Bu sıcak havalarda bize adeta tuzlu bir salatalık gibi geldi. Skibidi Toilet. Evet ya, buna bence çekeyim mi artık teori arkadaşlar, ne diyorsunuz? Teorik bir şeyler var çünkü. Bir öncekilerde var da demiştim zaten. Bir önceki Skibidi Toilet yayınına bakabilirsiniz. Ama şu an biraz daha iyi. Ama çok sıcak. Hareketli aksiyonlu anlar yaşanıyor. Şeytanın aklına gelmezdi Skibidi Toilet'larla kameramanların ittifak olacağı dersem inanmayın çünkü benim aklıma 150 bölüm önce gelmişti arkadaşlar.
Acaba ben şeytan mıyım yoksa dafuk muyum ha? Oğlum bu nasıl sıcak? Ben hayatımda böyle bir sıcak görmedim ya. Kaç yaşına girdim ben? 35 yaşıma girdim, 35 yıldır böyle bir sıcak görmedim. Şaka şaka, çıtırım ben. Oha, artık Skibidi Toilet'ın ölümünü de mi üzüleceğiz lan? Acıklı bir şekilde baktı bize. Bu arada küçük resminde kadın bir Astro Toilet vardı. Hatırlarsanız bunu da bayağı bir önce demiştik. Her şeye bir kadın geliyorsa burada da bir kadın olmalı diyorduk. Tuvalet ırkından bir kadın bekliyorduk. Bunlar işte teoride yapmadım. İlk teori patlayınca benim bir tık moral GG oldu. İkinciyi de direkt çekmedim arkadaşlar. Bunu zaten biz görmüştük fakat o Astro Toilet karambolle yakalandık. O her yerimiz çevrildi lan. Şeytan üçgeni oldu şu an. Ne üçgeni? Altıgeni oldu. Her tarafımız var. Vücudum işiyor şu an. Ter işiyorum. Oha! Feda etti lan kendini. Oo, Queen. Queen Astro Toilet. Nasıl like lan? Manyak mısın oğlum? Sadece öldürüyor mu, onların enerjisini mi emiyor? Bu bir karaktere benziyor lan. Böyle bir karakter vardı. Karayip Korsanları'nda da vardı böyle bir karakter. Hayır. Oo, buna güzel teoriler çıkartırız. O zaman az önceki bir iki bölüm önce kadın bunun çocuğu muydu? Ölürken bile fuck you dedi lan. Tüm parçalarını söktü ve tövbe estağfurullah. Eski sevgilim gibi arkadaşlar. Üzerine işedi diyelim biz. Kameraman. Abi Queen, kadın geldiyse yüksek ihtimal bunun en büyük düşmanı kadın olabilir. Çok garip güçleri var ve Red teorisi gördüğünüz gibi arkadaşlar Astrotoidların kırmızıyı kontrol ettiğini 150 bölüm önceden tahmin etmiştik. Buna bir şey geldi. Teoride konuşuruz bunları. Aa, trafikçi var şurada. <laughs> Orijinal RGB teorisindeki Red. Bir şeyler dedi ona. Görevin tamam dostum gibi bir şey dedi.
Critical damage. Etrafı yakıyorlar ve orada bir Titan Astro Toilet mi var? Ne var orada? O bir tane kız görmüş ki bu onun çocuğu mu acaba lan? Ben buna teori çekeceğim ya. Ben bunu da çekeyim. Bugüne yetişir mi? Zor. Siz abone olun arkadaşlar. Her an gelebilir. Artık sıcaklardan kaynaklı eminim siz de öyledir. Her an her şey olabilir. Her an 2 saat sonra da gelebilir. Bu videoyu yayınladıktan sonra bu sıcakta zor ama bir gün sonra da gelir ama söz veriyorum çok yakın zamanda arkadaşlar atacağım. Ve mükemmel RGB teorisi nasıl bir zeka ya. Bakın arkadaşlar, bunu ileride ben buldum demek için ta 9 Ekim'de kendime mail olarak atmıştım bunu, RGB teorisini. George! Next teoride konuşuruz. Bak sayfayı yeniliyorum, gitmiyor. Bunu böyle bana çaldım aldı derler diye arkadaşlar bunu ben şey yapmıştım. Güzeldi. Hatta bundan bir ay önce bunu düşündüm. Sonra dedim ben bunu kendime mail atayım da güzel olur. Neyse arkadaşlar, bu RGB teorisini biraz daha genişleteceğiz. Bir kadın geldi biliyorsunuz. Biz acaba ileride bir beyaz ışık veya bir beyaz ışıktan bir kadın gelir diyorduk. Fakat her ırkta bir kadın olmasını tahmin ediyorduk. Toilet'larda bir kadın olacağını tahmin ediyorduk. Bunu 3-4 önce hatırlarsanız sürekli acaba kadın Skibidi Toilet mi gelecek demiştik. Kadın Astro Toilet geldi. Teori videosu gelir gelmez anında haberdar olmak için bu videoya abone olup ve bildirimler için arkadaşlar her an her şey olabilir. Çok sıcak hava ama her an her şey olabilir. Görüşürüz. Bilmez.